Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Dostlar, ben evio videosunu yayınladıktan sonra kendi sosyal çevremden olsun, sanaldan olsun bana soru soranlar oldu. Hani ben de bu işi yapmak istiyorum. Nasıl para kazanabilirim? Nasıl daha fazla kazanç olabilir? Biliyorsunuz Knight Online var, Metin iki var. Burada private serverlar var, eşyalar var. Bir bilgisayardan eşya kasıyorlar, diğerinden satıyorlar. Pazar yeri yapıyorlar. Günlük dört yüz, beş yüz, altı yüz lira Knight'ta falan kazananlar var. Oynayanlar da illaki bilirler kaç para kazandıklarını. Şimdi sevgili dostlar, Evio'da da böyle bir şey var ama evio Solana tabanlı, yani bir blockchain oyunu. Burada kripto üzerinden para kazanıyoruz ve kripto üzerinden ödeme alıyoruz. Tabii de kriptonuzu borsalarda, pazarda satarak Türk lirasına çevirip cebinize paranızı rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Şimdi Knight gibi işte pazarda bekleteyim, eşyayı satayım yok. Burada sadece öldürdüğünüz adam başına belli bir puan alıyorsunuz. Bu puanı da çevirdiğiniz zaman size onun karşılığında dolar veriyor. Yani Solana veriyor, aslında dolar karşılığında Solana vermiş oluyor. Mesela örnek veriyorum on bin puana sizin yaklaşık beş dolarlık bir paranız olmuş oluyor. Öyle söyleyeyim size. Şimdi tabii ki de bu kazancı siz kendiniz arttırabilirsiniz. Bu sizin yeteneğinize kalmış. Bulunduğunuz klan ve sizin elinizdeki eşyaların nadirliği, efsanevi olması falan bunları etkileyen faktörlerden bir tanesidir. Daha çok puan almak için ise üç tane eşyanızın efsanevi olması lazım ve oyun içerisinde başarılarınızın fazla olması lazım. Örnek veriyorum, siz combo fazla yaparsanız on puan alırken on dört puan alabilirsiniz. Ve bir oyunda bir odada eğer örnek veriyorum otuz öldürmeniz varsa liderseniz bir buçuk katı fazladan verir. Yani üç yüz puana falan, üç yüz elli puana falan bir elde ulaşabilirsiniz. Tabii ki de bu sizin performansınıza kalmış. Bu şekilde on bin puanı yapabilirsiniz ve her maç sevgili dostlar dört dakika sürüyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya aman oyun oynayarak para mı kazanacağız falan, ben diyor işte benim keyfim bu diyor, yani keyfim paraya çeviremem. Ama şimdi şunu söyleyeyim, özellikle gençler. Şimdi sizin aileniz, anneniz, babanız ya da abiniz, ablanız, her kimse başınızdadır. Para kazanan birileri vardır, size bakıyordur. Ama hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Yani gün olur size bakan insanlar evlenir, gider ya da hayatını kaybeder, Allah korusun. Kendi başınıza kalırsınız. Kendi paranızı kazanmak zorunda kalırsınız. Yani bugün sizin rahatınız ertesi gün ya da ondan sonraki gün, ondan sonraki yıl size batmasın. Yani o gün o rahatlığınız ilerleyen zamanlarda inanın pişmanlığınız olabilir. Zaman çok değerlidir. Özellikle şu yirmi, on sekiz, on dokuz evde boş boş oturan arkadaşlar varsa şu zamanlarınız çok değerli.
Şimdi size şunu söyleyeceğim. Solana ile eşya alıyoruz biliyorsunuz. Şimdi geçenlerde Solana bayağı bir çöküşteydi. Yani insanlar N F T'lerini falan alıp, çünkü Sam, Sam Bankman-Fried vardı ya, F T X'in C E O'su. E, bu arkadaş serbest bırakılmıştı. Belli bir milyon dolar karşılığında kefareti ödenip serbest bırakılacaktı. E, bu haber aslında kötü oldu. Çünkü herkes işte Solana çökecek, şöyle olacak, böyle olacak diye ellerindeki N F T'leri satmaya başladılar ve Solana aşağı doğru sekiz dolara kadar düştü. Ben de o gün tetikteydim. Baktım Solana'daki eşyalar zaten aynı fiyatta duruyor. Dedim ki on iki on üç dolardan alacağıma biraz da aşağıdan alır, sekiz dolardan alırım dedim. Hakikaten de öyle düştü ve bir noktadan sonra geri sekti. Dedim ki bu saatten sonra alınır. Girdim ve eşyaları aldım sevgili dostlar. Evio için biliyorsunuz Solana ile eşya alıyoruz ve krizi fırsata çevirdim. Aslında burada ben Solana'nın tamamen çökeceğini ve Luna gibi olacağını düşünmüyordum. Ama tabii ki de içimde şüphe vardı. Ama bunun Luna gibi bir şey olacağını düşünmüyordum. Çünkü burada bir çöküş yok. F T X C E O'su zaten varsa hani buradaki fiyatında bu kadar dibe çökeceğini düşünmüyordum. Zaten bir dolara kadar gözümü karartmıştım ama tekrardan Solana'nın eski fiyatlarına geleceğini düşünmüyordum. Çünkü Solana'nın Twitter'da yaptığı paylaşımlar olsun, izlediği yol olsun kesinlikle çöküşe dair bir şey yoktu ve hızlı bir şekilde toparladı. Bundan sonra da daha iyi haberler geldiğinde fiyatının sürekli yukarı doğru çıkacağını düşünüyorum. Tabii ki de bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi şunu söyleyeceğim. Örnek veriyorum, ben bir karakteri on Solana'ya aldım ve şu anda on Solana'nın fiyatı örnek veriyorum bir hafta iki hafta öncekinden daha fazla. Yani sekiz dolarken şu anda Solana'nın fiyatı on altı dolar olmuş. Aradaki farkı siz düşünün. Ve şu anda benim elimdeki bir karakterin fiyatı ortalama pazara baktığım zaman on altı on yedi dolar. Şu saatten sonra çıksam da kar ederim. Ben karakteri arkadaşıma kiraya verdim. Ben oynarım, para kazanırım demişti. Efsanevi eşyalarımı ona verdim. Belli bir kısmını da satmıştım. Oradan da kar ettim. Ama elimde tutarsam yarın bir gün Solana iki yüz elli dolar olduğu zaman ben bunun on Solana'ya satmasam bir Solana'ya bile satsam bir tanesini iki yüz elli dolar kardayım. Yani siz düşünün aradaki farkı. Tabii ki de o zaman geldiği zaman ben iki yüz elli dolarlık bir Solana için on taneye aldıysam iki, iki tane Solana'ya satarım ya da üç tane Solana'ya satarım duruma göre ama tabii ki de burada oyunun uzun vadede nasıl gideceğine bağlı. Şu anda Evio çok iyi gidiyor. Gerçekten biliyorsunuz geçen yılın birincisi seçilmişti. Aktiflik konusunda, kazanç konusunda çok iyiydi. Hala çok iyi. Klanınız varsa daha da iyi. Çünkü turnuvalar falan yapılıyor. Ciddi şekilde paralar dönüyor orada da. Neyse. Şimdi çok uzattık. Oyunun başına geçelim. Taktiklerimize bakalım. Neler yapabiliriz. Bu arada şunu da söyleyeceğim.
Şimdi elinde bütçesi olan arkadaşlar varsa ve kazancını çok daha fazla katlamak istiyorsa kendisine bir efsanevi karakter alacak, örnek veriyorum. Ve arkadaşına da bir efsanevi eşyaları alacak ama kendisi ona kiralayacak ve ikiniz ya da üç kişi, kaç kişi yapıyorsanız bunu, örnek veriyorum zırhı bir arkadaşına kiraladın, bıçağı bir arkadaşına kiraladın, silah aldın onu da bir arkadaşına kiraladın, kendine de aynı şekilde efsanevi eşya aldın ve üç kişi aynı anda bilgisayarın başına oturup deli gibi puan kastığında inanın sizin örnek veriyorum üç saatte kazanacağınız beş doları bir bakmışsınız yarım saat kırk beş dakikada kazanmışsınız. Ama üç kişi tabii ki de oynayıp birbirinize eşyalarınızı kiralarsanız kesinlikle muazzam kazandırıyor diyorum ve şimdi ekrana bir geçelim bakalım neler yapabiliyoruz.
Evet dostlar, geldik ekrana. Bu arada harita muazzam duruyor. Yeni bir harita sanırım. Şimdi bu cüzdan olayını zaten size söylemiyorum. Muhtemelen herkes kayıt olmuştur diye tahmin ediyorum. Çünkü kayıt evresi zaten YouTube camiasında herkeste var. Bunları tekrar tekrar anlatmak hep başa döndürüyor bizi. Yani diğer arkadaşlara da haksızlık olmasın diye bunları anlatmıyorum. Şimdi öncelikle buradan size bunu oyunun da müziği başladı inşallah sesim bastırmaz. Şimdi bunu bir kapatalım profil kısmını. Bakın. İlk öncelikle burada bir eşya aldınız ve bu siz bunu kiralamak istiyorsunuz. Nasıl yapabiliriz? Şuradan. Detaylara bastım, tamam mı? Şurada Lend N F T yazıyor. Şuradan da N F T'lerin Explorer'dan da bakabilirsiniz. Bilgi de alabilirsiniz burada N F T'ler hakkında. Lend N F T'ye basıyoruz, tamam mı? Şimdi mesela benim iki tanesi kirada. Mesela şöyle örnek veriyorum. E, nedir? Ne yazalım buraya? Mehmet yazalım, benim ismimi örnek veriyorum. Burada sizin arkadaşınızın ismi direkt çıkar. Tabii ki bunlar örnek amaçlı geliyor. Burada oyuncuların ismi de çıkıyor. Mesela ben kendi ismimi yazsam çıkar mı? <clears throat> Evet, ben de çıktı mesela. Buraya bastığımda direkt benim kodum da geliyor. Tamam mı? Buradan siz buraya ekrana geldiği zaman arkadaşınızın da set earn diyor ya, ne kadar kazanacağını seçiyorsunuz buradan ve sizin karakteriniz tarafından yüzde altmış en fazla kazanç sağlayabiliyor. Yani bu karakterde öldürdüğü zaman bu karakterin puanının yüzde altmışını kiraladığınız kişi alıyor. yüzde kırkı da size geliyor. Burası bu şekilde. Tamam mı? Şimdi sizin bakın burada yetenek kısmınız var.
Burada işte hızlı depar atma olsun. Hızlı şarjör değiştirmem ya da hızlı silah değiştirmem, artık hangisini hangisi sizin taktiğinize göre geliyorsa onu yaparsınız. üç puan hakkınız var sevgili dostlar. İsterseniz iki puanı bunu alıp bir puanı bunu bir tane puanı bunu alabilirsiniz. Yani sağ tık yaptığınızda siler, sol tık yaptığınızda puanı yerleştirir. Zaten burada da neler olduğunu söylüyor. Şimdi burada ise sizin bir flash bir de normal sis bombası var. Bu arada bu bombaları atıp eğer adam vurursanız ekstradan puan alırsınız. Bunlar hep taktiktir. Aklınızda bulunsun. Örnek veriyorum, zıplayarak adam vurmak, uçarak adam vurmak, ışınlanarak adam vurmak falan. Bunlar size ekstradan puan kazandırır. Yani bu sizin oyundaki yeteneğinize ba- bağlı tamamen. Çünkü oyun içerisinde bunu denediğiniz zaman görürsünüz. Yani dümdüz adama koşup da adamı vurmak farklı puan verir. Işınlanarak vurmak ya da sisin içinde vurmak çok daha farklı puan verir. Ona göre yeteneklerinizi ayarlarsınız. Mesela burada yukarı doğru fırlamanın, burada ne diyor? Daha yükseğe zıpla. Mesela Space'e basıyorsunuz, bir kere zıplıyor. İki, bunu iki yaparsanız iki defa yukarı zıplar yükseğe doğru. Burada da ışınlanıyor sevgili dostlar. Q'ya bastığınızda belirli bir yer seçip ışınlanabiliyorsunuz. Bu da bu şekilde. Deparımız da burada. Shift'e basarak depar atıyoruz. Şimdi onun dışında sevgili dostlar, bakın ayarlar kısmında mouse hassasiyetlerinizi falan ayarlıyorsunuz ya. Aşağı doğru indiğimizde, tamam mı? Bakın. Pinginizi falan göstersin burada. Çünkü bazı odalarda hakikaten çok ping oluyor. En azından oyunda bir hata olmadığını, pingten olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi e, silahın özelliklerini olsun. Mesela burada silahtan duman falan çıkıyor. Eğer bu sizin bilgisayarınızı etkiliyorsa F P S konusunda bunları buradan kapatabilirsiniz, tamam mı? Yani burada isterseniz hepsini de kapatabilirsiniz. Ama bazı öz-, özelliklerde, özelliklerden de kısıtlanmış oluyorsunuz. Sesimize karışmıyoruz. Şimdi burada bir şey daha vardı. Otomatik çözünürlük. Silah ayrıntılarını ben gizle dememişim. Evet. Şimdi üçüncü kişi açısını etkinleştirdim ben. Bu neye yarıyor biliyor musunuz? Örnek veriyorum, ben şuradan bir tane oyun başlatayım. Ama böyle başlatamayız. Bu arada Telegram grubumuz var, gelebilirsiniz. Beraber takılabiliriz. Şimdi Dusk olsun. Oyunu başlatalım. Bu arada tam ekran yapmayı unuttum.
Şimdi size üçüncü şahısın nasıl işe yaradığını göstereceğim. Oyunumuz açılsın. Şimdi bazı yerlerde mesela South America demiş. Bakın şu sol alt var ya. Görüyor musunuz? Bu sol alta tıkladığımda tam ekran yapıyor. Ben de yapmadı. Yanlış yaptım. Çünkü şey açık bende. Video kaydetme programı. Oradan engelledi. Siz o sol alta basarsanız, şimdi ben tekrardan başlatacağım. Gelsin buraya. Hemen bir oyun yapalım şuradan. Dusk'ı sevdim ya. Dusk iyiymiş. Yeni haritalar gelmiş. Oyunumuzu başlatalım. Mesela örnek veriyorum çok ping oldu. Sizin bu South America diyor ya. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Asya'ya gidebilirsiniz. Avrupa'ya gidebilirsiniz. Orada farklı rakipler deneyebilirsiniz. Tamam mı? Ben başlatıyorum oyunu. Şimdi bakın. Benim hedefim bu şekilde. Bakın. Ben bunu üçüncü şahıs aldığım için rakibi bu duvar arkasından görebiliyorum. Tamam mı? Rakibin hamlelerini buradan görebiliyorum. Yani rakip buradan zaman çıkıp tak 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 tarayabiliyorum böyle. Bu bu yönden iyi. Öteki yönden siz birinci şahıs olarak oynadığınız zaman çok fazla bir kabiliyetiniz olmuyor. Anladınız mı? Yani örnek veriyorum, benim bir tık arkamda adam var. Beni bıçakla öldürebilir çok yakın olduğu için. Ama burada en azından rakipten kaçabiliyoruz. Tak, çat ışınlanabiliyoruz. <clears throat> Yani bu hareketleri çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Ve burada bir adam ateş ediyorken şuradaki adamı da görebiliyoruz rahatlıkla. Anladınız mı? Burada çok daha rahat hareket ediyoruz. Örnek veriyorum, bazıları çok yükseğe zıplar böyle. Siz yukarı doğru bir ivme yapamazsınız. Örnek veriyorum. Hani oynayış tarzınız biraz monotondur. Ama bu şekilde böyle zıpladığınız zaman hareket kabiliyetiniz çok daha iyi oluyor. Yani bu benim gördüğüm böyle, anladınız mı? Siz birinci şahısta iyisinizdir. Tabii ki de o yönde ilerleyin ama benim gördüğüm bu. Çünkü oyun oynayan arkadaşlar da taktiği bu şekilde yapıyor. Bu arada siz bu burada gözüken eğimi değiştirebilirsiniz. Tabii P N G formatında olacak. Kendiniz sadece noktada yapabilirsiniz. Hangisiyle daha rahat vurabiliyorsanız. Kullanacağınız silah her zaman otomatik olması lazım. Benim tavsiyem budur. Çünkü lazer silahları arkadaşlar biraz geç ateş ediyor ve tamam hasarı büyük ama kesinlikle denk getirmeniz imkansıza yakın bir şey. Ee, burada öyle rakipler gelecek ki adamı taramalı silahla vurmanız bile belki imkansız olacak. Anladınız mı? O yüzden her zaman silahınız otomatik olsun. Çünkü kaçırma imkanınız biraz daha az olur. Bu arada üst tarafta yine bir şey çekiçliyorlar. Ses benden değil. Umarım benim sesimi bastırmaz. Kapı falan çalmıyor yani. Şimdi öteki yandan bakın, ışınlanma demiştik ya bak. Şimdi Q'ya basıyorum, tamam mı? İnşallah belli olur şurada bakın.
Biraz sağ tık yapayım hatta. Q'ya bastım bak. Ön tarafta Ethereum gibi bir şey çıktı. Gördünüz mü? Ethereum simgesi gibi. Bu çıktığı zaman aniden sizin mouse'un sol tuşuna basmanız lazım. Tak, beni karşıya ışınladı. Gördünüz mü? Şu anda direkt karşıdayım. Yani şu merdivenin oradaydım. Beni buraya ışınladı. Öteki yandan zıplama konusuna gelecek olursak ben tek zıplama yaptım. Bir kere zıpladığım zaman, hatta iki yapmışım. İki kere zıpladığınız zaman bu enerjinizden yemez. Koşuyorum. Daha yükseğe zıplıyor, görüyor musunuz? Yani rakibin karşısındayken böyle zıpladığınızda bombalardan falan az hasar alabilirsiniz. Öteki yandan Giresun'un G'si. G'ye bastığımız zaman bu bombadır. Her zaman bombayı kullanın. Yani bunun süresi vardır. Belli bir süre sonra dolar. Yalnız biraz geç patlar. Örnek veriyorum, siz rakiple karşı karşıya geldiniz. Rakibin eğimi sizden iyi. Yani sizden daha iyi hedef alıyor. Sizi daha rahat vurabilir. Rakip eğer çok zeki ise, çok iyi kaçamak yapabiliyorsa, ivmeleri iyi ise o bombadan kaçar. Ama rakibin eğimi iyi ama hareketleri yavaşsa sevgili dostlar, bunu böyle fight anında, yani savaş yaptığınız anda bombayı ilk önce önünüze atın, sonra rakibi tarayın. Ya da taramaya devam edin, bombayı atın. Çünkü sizi öldürse bile her halükarda o bombaya düşecektir. Eğer alan darsa tabii ki. Bu taktiktir sevgili dostlar. Genelde işi bilen insanlar sizin üzerinize hücum yaparken, eğer siz onu fark etmediyseniz üzerinize hücum yaparken ilk öncelikle bombayı atar. Kendisi ölse bile o bombayla her halükarda sizi öldürüyor. Bazı yerlerde öyle bir oluyor ki üç dört adam birden bir bombaya patlayabiliyor. Bu arada süremiz bitiyor. Sanırım harita değişecek. Değişsin, şimdi size diğer bombaları da göstereyim. Bu arada böyle oda kurup arkadaşlarınızla bu oyunu da deneyebilirsiniz. Sen mi iyisin, ben mi iyiyim, hadi görelim nasıl oynanıyormuş falan filan. Böyle arkadaşlarınızla gelip oyun yarat kısmı yazıyor ya yukarıda. Oyun oluşturup oradan bakabilirsiniz. Mesela Vestici kurmuş. İnşallah başkaları yoktur bu odada. Kendimiz takılalım. Aynen. Şimdi burada V, One'ın V'si yapışkan bombadır. Bu bomba çok iyi sevgili dostlar. Atar atmaz böyle direkt patlar. Çok fazla beklemez. Bunu da fight esnasında kullanabilirsiniz. Yani bunları rakibin önüne gelmeden önce tak tak tararken hemen bombayı arada bir kaptırın. Çünkü savaş esnasında rakip sizi öldürmeye odaklandığı için muhtemelen o bombadan kaçmayı akıl edemeyecektir. Tabii ki bazıları o kadar refleksli ki bombadan direkt kaçabiliyor. Aynı şekilde bomba size geldiği zaman sevgili dostlar, ışınlanmayı her zaman kullanmayın. Yani sıkıştığınız zaman kullanın. Adam şuradan şuraya gidecek, ışınlanmayı kullanıyor. Gerek yok. Zaten oraya gideceksin. Bu, bu bombayı attığı zaman sevgili dostlar, hani rakibi vurdun, vurdunuz, bombaya düşebilirsiniz. Çünkü Giresun'un G'siyle atılan bomba tek atıyor. Yapışkan bombadan bir ihtimal kaçabilirsiniz. Sizi zıplatır. Hemen hop Q yapıyoruz, direkt kaçıyoruz ha. Matkap da çalıştı. Hadi buyur. Allah, video çekerken var ya illa böyle bir şey oluyor abi. Biri oradan bir şey açıyor, biri buradan bir şey açıyor. Neyse şimdi B'ye gelelim bakın. Ee, Bartın'ın B'si bakın.
Bartın'ın B'si de bu şekil ortaya bir lazer ışığı yapar. Tamam, bu elektriktir. Bu elektrikten siz geçtiğinizde bir şey olmaz. Yalnız rakip savaş esnasında bundan kaçamazsa direkt bu elektriğe çarpılır ve ölür. Tabii ki de bu size çok fazla puan kazandırmaz. Sadece bir puan kazandırır ama etkilidir. Rakibi yavaşlatır. Bir kereliktir. Bu rakip buna takıldığı zaman patlar. Bu bir daha kullanılmaz. Aynı şekilde bunların da süresi vardır. Tekrar doluyor. U'ya bastığımız zaman da bu da sistir sevgili dostlar. Bakın bu sisin içinde adam vurduğunuz zaman kazandığınız puanlardan biraz daha farklı puan alırsınız. Kör atıştır yani bu. Onun dışında daha fazla puan almak istiyorsanız sizin e, K S atmanız lazım rakiplere. Örnek veriyorum, iki tane adam birbiriyle fight yapıyor, savaşıyor. Ve bir tanesinin canını çok indirdi ama vuramadı. Siz o adamın canını indirdiği anda vurursanız muazzam puanlar alırsınız. Bunları da yapmayı deneyin. Yani burada yatmak kesinlikle yok. Sürekli savaşacaksınız. Savaşmanız lazım. Burada yatarak puan kazanamazsınız. Zaten bu oyunun amacı insanları birbiriyle savaş yaptırmak ve böyle ortalığı aleve vermek. Siz burada yatarsanız puan kazanamazsınız. Puan kazanamadığınız için de para kazanamazsınız. Burada sürekli savaş yapmanız lazım. Bazı haritalar evet çok uyuz ama yapacak bir şey yok. Biz burada para kazanıyoruz diyorum ve videoyu kapatıyorum. Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Hani soru sormak istiyorsanız da bana yorum kısmından ya da Telegram grubumuza gelerek sorular sorabilirsiniz. Onun dışında ha size şunu da göstereyim. Şimdi bakın şurada Eternity Clan var, tamam mı? Bunu yine açıklamalar kısmına koyarım. Daha önceki videoma da koymuştum. Şimdi sizin elinizde eşya yok ama siz bu oyunu oynamak istiyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Bakın. Şöyle yapıyorsunuz. Rent yazdınız. Örnek veriyorum, ne almak istiyorsunuz? Bir kere otomatik tüfek olmak, tüfek almak için R. Eğer üzerinizde kostümünüz yoksa Char. Eğer bir bıçağa sahip olmak istiyorsanız Sword. Üçünü de aynı anda alabilirsiniz. Örnek veriyorum, benim tüfeğim yok. Ara bastım. Sonra buraya gelip nickinizi yazıyorsunuz abi. Bot böyle bir düşünüyor. Bekliyorsunuz. Evet. Gelişim. Bu arada bu klan sahipleri hakikaten bunu kiralayanlar çok muazzam bir para kazanıyorlar şu anda bu klanda. Çünkü adamların inanılmaz eşyaları var. Oyunu bildiğiniz ele geçirmişler sanki. Evet. Şimdi Eternity botumuz hala düşünüyor. Evet. Şimdi hala gelmedi ama dediğim gibi yaparsanız sevgili dostlar bu şekilde eşya girecektir. Bana gelmedi. Sanırım botlarla ilgili bir sıkıntı oldu ama bu şekilde yaparak buradan ücretsiz eşya alabilirsiniz. Bıçak, silah, kostüm hepsini bu şekilde de buradan dediğim gibi alabilirsiniz diyorum ve videoyu kapatıyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.